Baba sen çıkmışsın.
Abi! Abi söyle dursun.
Öpün bakalım babanızın elini.
Ya katil benim babamsa? Babana iftira atan adam babamsa? Ne yapacaksın?
Ecmel Bora'nın katili oldu mu şimdi?
Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricamızdır kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, Uzak Şehir yeni bölümü, yeni fragmanı, yeni tanıtımı, yeni sezonda bizimle beraber gördüğünüz gibi özlemle beklediğimiz an geliyor artık arkadaşlar ve diziler başlıyor. Bundan sonrası artık sürekli beraberiz arkadaşlar. Peki arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olup Instagram'da İbrahim Öztekin TV takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın.